Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ee, arkadaşım, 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 arka, arkadaşım şey, ar evet. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Dur kardeşim. Ya videoya başlıyoruz. Gel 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 gel. Gel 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 ya. Bir video çekemedik seninle ya. Ay. Havuzda havuzdan ha v z da da hı havuzdan havuzdan arkadaşlar ilk i ilk çıkan çı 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 ka ç ka hı, kazan çıkan kazanır ka ka kazanır ve ve ödül ö d d d l ödül var. Ben arkadaşlar bir büyük alalım. Şimdi Leylo. Evet. Şu an başladık. Ee, hayır. Hile hile hile. Hile hile hile. Mor. <laughs> Bu arada arkadaşlar onun da kanalına bir şey yapalım. Bir iki kişi onun kanalına gitsin. Onun kanalının adı da Roblox Dünyası arkadaşlar. Onun kanalının adı Roblox Dünyası. Hemen onun kanalını iki kişi hemen abone oluyor. Roblox Dünyası diye bir kanal. O da e, ona buradan selamlarımı alıyorum. Hadi hadi çık çık çık. Bak bu video iki saat sürer bak. Bu video iki... Çık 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 çık. Bak çıkıyor. Çık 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 çık. Aa, çıktı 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 çıktı.
Ne yapacağımızı kaybettin. K K I K I Bet tin bet bet tin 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 kaybettin. Nefes nefes böyle böyle. Aa. Neyse arkadaşlar. Onun kanalına lütfen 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 gidin ve bana abone olun. Lütfen lütfen lütfen. Bana abone olun. Bana abone olun. Sana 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 bir şey bir şey bir şey. Oha! Wow! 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 Damn, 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 damn. Damn, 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 damn. Bu arada lütfen ama lütfen benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen, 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 lütfen. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar. Ha bu arada çektiğim videoyu şey başka bir videoya geçtim. Ondan dolayı söyleyeyim. Kanal kanalıma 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 mıma mıma Ha abo senin kanalını senin kanalını seni çekili çekiliş yapacak bak. Çekiliş. <laughs> Bak kendi kanalında çekiliş yapacak kesin. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone aldım. Ne? Bu video, bu video hatta yazarak yapayım. Bu video, bu video, video, vi, vi, video. Merhaba. Bu video bu kadar ka bu Kadar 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 bye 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 bye. Evet, o da bye bye yazdı ve odakla odakla odakla. Tamam. Bye bye.